Arkadaşlar civcivler firar etti, kaçtılar, gördünüz mü? Yavuz Emre onların peşinden gidiyor şimdi. Cikcikler kaçıyor, Yavuz Emre peşlerinden kaçıyor. Onları kovalıyor Yavuz Emre şu anda. Bakın nereye saklandılar. Yavuz Emre girip oradan onları alamazsın. Nasıl alacaksın? Alamazsın. Aa gitti. Aa gitti, onların peşinden gitti. Cikcikler kaçın, Yavuz Emre geldi, <laughs> kaçın. Sizi yakalayacak. Tutacak sizi şimdi, saklanın. Aa cikciklere bakar mısınız? Şimdi de oraya gidiyorlar bakın. O da onların peşinden gidecek şimdi. Sen ne yapıyorsun oradan, çıksana. Ay Yavuz Emre sen nasıl gidiyorsun oralara? <laughs> Arkalarından onların peşini hiç bırakmıyor çocuklar. Yavuz Emre civcivleri çok seviyor. Ördekleri çok seviyor. Ay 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 ay. Cik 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 cik. Bak <laughs> cik cik çıktı. <laughs> Onlarla beraber oyunlar oynuyor, gördünüz mü? Gel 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 civciv kardeş. Ördek kardeşler. Biz kurumak istiyoruz, bizi rahat bırak diyorlar Yavuz Emre'ye. Bizi bırak, bizi bırak. <laughs> Yavuz Emre onları bırakmalısın peşlerini. Onları yakalayamazsın. Onlar çok hızlı gidiyorlar. Bak buraya geldiler bile. O da buradan bak. Onları yakalamak için nerelere giriyor? Ne uğraşıyor? Sehpanın altından gitti onlar, gitti. Şimdi yakalayacak. Geliyor. Kaçın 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 cikcikler. <laughs> Cikcikler kaçın. Yavuz Emre abiniz geliyor. Geldin mi? Hı, yakaladın mı cikcikleri? <laughs> Ay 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 masanın altına gittiler şimdi. Yakalayamadın yine, gördün mü? Ah kaçtı, gene kaçtı. Gene kaçtı, gene kaçtı. Masanın altından da gittiler. Yavuz Emre hala onların peşinde çocuklar. Onlar nereye giderse Yavuz Emre de gidiyor. Cikcikler buraya gelin hadi. Yavuz Emre sizi yakalamasın. Saklambaç oynayalım gelin. Bak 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 geliyor. <laughs> Gene gidecek onların peşinden. Yavuz Emre onları hiç bırakmıyor çocuklar. Yakalayamadın mı annem? Ne yapacağız? Onlar hiç yakalanmaz ki. Onlar çok kaçıyorlar. Onlar çok hızlılar. <laughs> Bakın gördünüz mü? Beraber arkadaş oldular, oyun oynuyorlar. Çocuklar bakın. Minik ördekler kaçıyor. Yavuz Emre onları yakalamaya çalışıyor. Birlikte oyun oynuyorlar. Onlar bir taraftan kurumaya çalışıyorlar.
Gitti. Ördekler kaçtı.
Geldin kardeşim sen de.
Bak buraya kaçtılar şimdi. Vah, <laughs> sen onları yakalayana kadar onlar ta nerelere gitti. Bak şimdi buraya geldiler.
Koş yakala oğlum.
Gel gel yakala hadi gel.
Yakala benim oğlum.
Gel buradalar işte bak. Yakalayabilecek misin? Gel buradalar annem.
Yakalarım tabii ki. Tabii ki yakalarım.
Masanın altına saklandılar. Yavuz Emre yine onları buldu. <laughs>
Yavuz Emre'nin arkadaşları çünkü onlar.
Onlar senin arkadaşın ama senden kaçıyorlar bu arkadaşlar. Neden? Abim bizi yakalamasın diyorlar. Hemen saklanıyorlar.
Yakalamaç oynuyorlar.
<laughs> Şimdi nereye gitti Cikcik? Gel bakalım, gel gel gel. Cikcik burada. Aa, ta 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 ta. İşte burada. Senin yanına geldi bak. Bak burada. Çok tatlı bunlar. <laughs> Yine gidiyor yakalamaya onları. Yakalayamadın mı annem? Bir tanesini senin kucağına verelim mi şimdi? Ha? Dur ben senin için yakalayacağım. Bak senin için yakaladı baban. Kucağına koyalım mı? Hadi al kucağına annem, kardeşi Cici.
At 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 at.
Cici. Ay sev annem.
Cici cici.
Sarıl ona annem.
Al cici.
Ay çok tatlı Cikcik. Öp onu anneciğim, öp öp.
Al cici.
Oy çok güzel. Gitsin diyor. Kardeşinin yanına gitsin diyor. Bırak babacığım diyor. Cikcik kardeşine gitsin. Sen gitmek istemiyor musun? Ah, o senin peşinden geliyor şimdi.
Ay seni yakalayacak şimdi Fatih Yavuz Emre.
O seni yakalamaya çalışıyor Yavuz Emre. Diyor ki hep sen mi bizi yakalayacaksın? Biraz da biz seni yakalayalım diyor. Ördeklerimiz çok tatlı. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay. Bay bay Yavuz Emre. Bay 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 bay.